Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin Komünist Partisi'ni yıkmaya çalışan Çinliler mahkemeye çıkarıldı. Tanrı'da gazetesine göre Çin Ulusal Güvenlik Enformasyon Dairesi beşinci Ulusal Güvenlik Günü münasebetiyle birçok büyük ölçekli davayı kamuoyuna açıkladı. Haberde Çin'in Yunnan doğumlu Su isimli emekli Komünist Parti kadrosundan bir Çinlinin Çin Komünist hükümetine darbe girişimi planladığı ve yurt dışındaki Çin karşıtı güçlerle bağlantı kurduğu gerekçesiyle Ulusal Güvenlik Dairesi tarafından tutuklanarak etkisiz hale getirildiği bildirildi. Bilgilere göre Yunnan'daki bir okulda eğitmen olarak uzun yıllar görev yapan ve Komünist Parti karşıtı makaleleriyle tanınan Su hakkındaki başlıca suçlamalar arasında iki bin on altı yılında yurt dışından Chengdu'ya gelen Komünist Parti karşıtı organize suç örgütüyle bir araya gelerek plan kurduğu, bu kapsamda önce sınır dışından silah tedarik ederek daha sonra Çin'deki fedaileri teşkil edip iki bin on yedideki Bahar Festivali sırasında Kunming eyaletine bağlı Yunnan karakoluna saldırarak orduya ait cephaneliği ele geçirip operasyonlarını genişletmekle birlikte Çin Komünist iktidarını ele geçirmek istediği belirtildi. Nisan iki bin on dokuzda Sichuan eyaleti Chengdu Belediye Orta Halk Mahkemesi tarafınca devleti yıkmaya teşebbüs cinayetiyle yargılandığı aktarıldı. Çin virüs bahanesiyle Hong Kong protestocularından öç alıyor. Güney Çin Sabah Postası haberine göre geçtiğimiz hafta Çin yanlısı Hong Kong polislerinin Hong Kong'da bir takım demokratları gözaltına aldığı öğrenildi. Haberde Hong Kong polisinin bazı demokrasi yanlısı örgütlerin liderleri siyasi faaliyetçilerden olup on beş kişiyi kaldığı evinden tutuklayıp götürdüğü, bunların hepsinin geçen yıl meydana gelen Hong Kong protestolarıyla bağlantılı olarak yasa dışı miting düzenlemekle suçlandığı bildirildi. Hong Kong Yerel Meclisi milletvekillerinden birinin yaptığı basın açıklamasında Çin Komünist hükümetinin salgın bahanesiyle Hong Kong protestolarına katılanlardan öç almaya başladığını belirtti. Olay uluslararası toplumda da büyük tepkilerle karşılandı. Konuyla ilişkin açıklamalarda bulunan A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, tutuklama olayının endişe kaynağı olduğunu ve siyasi kazanımlar için Hong Kong'daki ifade özgürlüğü de dahil olmak üzere ağır derecede insan hakları ihlali olduğunu vurguladı.
Wuhan'a teftiş için giden bakan yardımcısı görevinden alındı. Agent France Press'in haberine göre Çin Ulusal Kamu Güvenlik Bakan Yardımcısı Sun Lijun'un görevden el çektirilip hakkında soruşturma başlatıldığı öğrenildi. Disiplin ve ciddi yasa ihlalleriyle suçlanan üst düzey yetkili hakkındaki dava Merkezi Hükümet Disiplin Kurulu Teftiş Mahkemesi'nce kabul edildiği belirtildi. Bilgilere göre Sun Lijun'un Çin virüsünün kaynağı olan Hubei İl Parti Komitesi sekreteriyle birlikte çalışmaları incelemek için on dokuz Şubat'ta Wuhan Belediye Kamu Güvenlik Bürosu'na gitmesinin ardından ani bir şekilde tutuklanması dikkat çekiyor. Şangay Belediyesi Dışişleri Ofis Müdür Yardımcısı, Ulusal Kamu Güvenlik Bakanlığı Genel Müdür Yardımcısı ve Bakanlık Parti Komitesi üyesi, İç Güvenlik Bürosu Başkanı, Hong Kong ve Tayvan İşleri Ofisi Direktörü gibi önemli makamlarda görev alan Sun Lijun'un vazifesinden alınmasının Çin yapımı virüsle ilgili sızıntılar doğrultusunda Çin'in virüsle ilgili endişesinin çok önemli bir işareti olabileceği düşünülüyor. A B D virüs kaynağını araştırmak için Çin'den kapıları açmayı talep etti. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, uluslararası araştırmacıların virüsün çıkış merkezi olduğu düşünülen Wuhan'daki viroloji laboratuvarına erişimi Çin Komünist Partisi'nce engellendiğini açıkladı. Durumu on altı Nisan'da katıldığı televizyon programında açıklayan Pompeo, Çin hükümeti ve Dünya Sağlık Örgütü'nün virüs hakkında zamanında bilgi vermeyerek küresel bir salgına neden olduğunu ifade etti. Çin Komünist Partisi'nden uzmanların viroloji laboratuvarına girmesine izin vermesi gerektiğini defaatle talep ettiğini, ancak o zaman virüsün nereden geldiğine dair net bir karar alınabileceğini vurgularken bu konudaki taleplerin siyasi talep olmadığını, bilim ve küresel sağlık için alınacak önemli adım olduğunu dile getirdi. Orada ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Bu şekilde insanlar için riski azaltabilir ve önümüzdeki haftalarda ve aylarda küresel ekonomiyi yoluna koyabiliriz açıklamasını yapan Mike Pompeo, A B D'nin o laboratuvarda hangi virüsün çalışıldığına dair cevaplara ihtiyacı olduğunu söyleyip Çin Komünist Parti yönetiminin yasağı kaldırması gerektiği talebini tazeledi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.